Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Aykut Elmas'la gülmeme challenge yapacağız. Aykut Elmas'ın videoları. Ben bu filmi 18 yaş üstü olduğu halde izledim.
Para vermiyorlar babaanne.
Sapık yerlere geçtim ama.
Al para al al.
Anne, alıştırma şunu bak ileride
Sus, karışma sen. Benim torunuma ben uğraşırım ileride. Oğlum sen kuzum. Oğlum.
Get the fuck out of here.
Küfür etme lan.
Anne, sağ ol.
Son bir kez gözden geçirelim. Planı hatırlıyorsun değil mi babaanne? Da benimki de Zagreb'ti de ben bunu unuturum, zor bu. Benim köyümün adı olsun mu? Hayda.
Evet arkadaşlar, bugün çekiyoruz. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Please help me. Ben bunun taklitini ekran görüntüsü açsam yaparım da. Çok güzel yaparım hepsini. Bana para ver, bana para ver. Oh, AK-47 ile sıkıyorlar Mercedes'e. Yüzde.
Sen de çık 300 olsun abi ya.
Evet. Bizim ailemiz o kadar zengin olmayabilir. O kadar kurşun geçirmez dükkan takabilir ama gene de yapabilirler. O şükür edin ki öyle bir aileniz olsun.
Mükemmel mükemmel.
2 saat sonra.
Şu sakat kaldı herhalde.
Allah'ım sen büyüksün.
Delirmiş adam.
Good morning class. Good morning teacher. How are you today? Fine thanks and you? Fine. Yasin, tahtayı siliver oğlum be.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şapboru.
Matematik dersinde sınıf.
Atletico'ya handikaplı versek.
Bir.
Hoca bakıyor.
Çok üzgünüm hocam.
Bizim sınıf aynı bizim sınıf. Yemin billah aynı sınıf ya. Yemin billah. Yemin billah bizim sınıf.
Allah billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Çocuklar yazılı zor değildi ki ya. Neden yapamadınız? Hocam çocuklara bir çarpmışım.
Yok.
Abime bir buçuk kıymalı.
Sınavda öğretmen masada yapan.
Kanka sınavda paslaşalım ha.
Oğlum sen öğretmen.
Okuyamadım dur. Hala lokantada.
Abime bir buçuk kıymalı.
Sınavı öğretmen masasında yapan.
Kanka sınavda paslaşalım ha.
Oğlum sen öğretmen masasına geç bakayım.
Boş bilgisayar dersi.
Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com. Bu kadar.
Yazıyorum.
Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana garazin mi var?
Yok.
İçerik de bayağı farklıymış. Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan.
Sınıf başkanlık seçimi.
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Evet.
Hocam son bir kez bakayım.
Şurası bizim sınıf.
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Dur.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Bizim sınıf bu. <laughs> Bizim sınıf. Komple bizim sınıf.
Hocam son bir kez bakayım. Allah'ım sen soğutun sen çıkar ya Rabbim.
Çocuğum otursana. Hocam kalem yok.
Yani 10 kişiden hepsi yani
Günaydın öğretmenim.
Günaydın hocam.
hepsi bir kişiye verdi.
Günaydın çocuklar.
1 1 1 1 1 1 1 1 2 1 1 2. Öyle gitti.
Çocuklar sınav sonuçlarını sabaha kadar çok adil bir şekilde okudum. Masanın üstünde kalanlar geçer.
Hoca susturma taktikleri.
Evet çocuklar.
Bizimki çocuklar uslu durur.
Otur. Otur. İrfan burada mı? Ha buradayım hocam. Ahmet burada mı? Burada. Peki Ahmet burada olmadığı halde Ahmet'in yerine buradayım diyen Görkem burada mı? Burada. <clears throat> Burada.
Yani arkadaşlarımı bunu sınıflandıracağım. Evet şu an.
Sene boyu en çok çalışan kendisi olduğu için notlarını kimseyle paylaşmayan Fulya.
Buradayım hocam ya, notlarımı alıyorlar.
Bade.
Alsınlar çocuğum. Okula full makyajlı gelip önceki gece düğündeydim diyen Ceren burada bakayım. Ceren, Ceren.
Zengin.
Hocam ben çıkartmıştım ama yani belli oluyor mu ki hala?
Oluyor. Her Allah'ın günü tuvalete gitmek için izin isteyen kız grubu.
Ay.
Hocam Armine ağlıyor da. Bir tuvalete gidebilir miyiz?
Ya bunu şey yapamam.
Çıkın kızım. Çıkın. Her derste arka sırada uyuyan Doğuşcan buradan bakayım. Hocam siz arkadaş uyuyor.
Yok bunda.
Uyuyor bak. Uyu kanka sen. Peki çocuğum, tamam. Okul tuvaletinde gizlice sigara içen öğrenci grubu burada mı?
Yok hocam, onlar tuvalette gizlice sigara içiyordur.
Şunu atarım sana çocuğum. Her sınavda zayıf alacağım diye ağlayıp 80'den aşağı not almayan ve arkadaşlarının nefretini kazanan İbrahim burada mı?
Ben.
Çıkışta arkadaşınızı dövebilirsiniz. Sınıftaki herkesle dedikodu yapıp herkesi birbirine düşüren Aslı burada mı?
<laughs> Buradayım hocam.
Kimdi o?
Kızım siz tuvaletten ne ara döndünüz ya?
Yancın yok. Evet, kim?
Dedikodu var dediler, geldik.
Her seferinde dersin bitmesine 30 saniye varken soru sorup teneffüsün 5 dakikasını yiyen Caner burada bakayım. Buradayım hocam.
Yakup.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hayır. 1 liraya aldığını 5 liraya satan kantinci Hanifi burada mı?
Bak.
Selam hocam.
Bizde kantin yok.
Hanifi.
Buyur hocam.
Benim çayımı hemen öğretmenler odasına bırak.
Hemen hocam.
Kimsenin sevmediği ama herkesin korktuğu okul müdür yardımcısı burada mı bakalım? Ne var çocuğum? Burada. <laughs> Hocam hoş geldiniz. Biz de tam derse başlıyorduk. Evet arkadaşlar.
Evet.
Her okulda bazı lise kuralları vardır. Yazılı olmasa da hepimiz biliriz. Her sınıfta kalorifer...
Bu ne gürültü? Koridorda konuşmayın.
Her okulda bir adet kel müdür yardımcısı bulunur. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı tarafından özenle seçilirler. Kafalarının üzerindeki saç yoksunluğu o mevkiye gelebilmek için ne kadar çile çektiklerinin bir sembolüdür.
Yok, Bizim müdür yardımcısı kız.
Her daim sinirli olurlar.
İbrahim 98.
Ne? Hocam 2 puanı nereden kırdınız ya? Ben sabahlara kadar çalışmıştım. Hepsini tam çözdüm ya. Olmaz hocam tüm
Her sınıfta bu soruyu soran sinir bozucu derecede çalışkan bir çocuk her zaman vardır.
Bade gene Bade.
Bütün sınıf gizli gizli ona sinir olduğu için içlerinde büyüyen kinlerini teneffüste birbirlerine dalarak giderirler.
55, 56, 57, 58.
Bir öğretmen derse ilk 15 dakikasında gelmezse ders düşer. Bu kural müfredatta yazmaz. Ama öğrenciler arasında bir efsanedir. Dersin 16. dakikasında gelen öğretmen, öğrencilerin yırtıcı bir çita gibi kapıdan fırlamalarına engel olamayacaktır.
Sınavdan 50 alsam, hoca da sözlüğe 100 100 verse...
Her sınıfta not hesaplamaktan ders çalışmaya vakit bulamayan bir öğrenci türü bulunur. Bunlar sulak ortamlarda yetiştikleri için gevşek olurlar.
Murat.
Yazılılardan kaç alırlarsa alsınlar, sözlülerde 100 alacaklarına dair inançları tamdır.
Çocuğun tipi de benziyor. Biraz keltoşluk yapın.
Dayaklıklardır.
Evet arkadaşlar, sınav başlamıştır.
Bir de mavi göz. Tamam.
Hocam istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Eski bir inanışa göre bu soru bir sınav esnasında sorulmazsa bütün öğrencilerin başına büyük bir talihsizlik gelir. O yüzden bir öğrenci salak yerine konulmak pahasına da olsa bu soruyu sormalıdır.
Bilmiyorum.
Hocam, biz arkadaşla tuvalete gidebilir miyiz?
Kız öğrenciler lavaboya en az iki kişilik gruplar halinde gitmelidir. Gruptan ayrılan, tek başına lavaboya giden kız öğrenciler ağır bir şekilde dışlanarak cezalandırılır.
İkinizin sınav kağıdı da aşırı derecede birbirine benziyor. Kim kimden kopya çekti çabuk söyleyin. Yoksa ikinize de sıfır veririm.
Lisenin gizemli ve egzantrik topraklarında ne olursa olsun arkadaşlar satılmaz, gammazlanmaz. Öğretmenler geçici, arkadaşlık kalıcıdır.
İkimiz de kopya çekmedik hocam. Sadece sınava birlikte çalışmıştık.
Ya, demek öyle. O yüzden ikinizin kağıdında da Murat'ın okul numarası yazıyor. Ha?
Haklısın çok.
Ramazan'da evde sıkıldığında.
Evet. Video bu kadarmış. Hadi görüşürüz arkadaşlar.